Hepinize yeni bir videoya merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir uygulama indirdim. Ee, yeni bir video çekme uygulaması indirdim arkadaşlar. Artık bunlarla çekeceğim. Çünkü bu uygulamanın Mobizen'den daha farklı bir şey var ve Mobizen zom şey çok böyle kötü bir uygulama. O yüzden bakın mesela e, bu uygulamada böyle buralara böyle yuvarlak içine falan da alabiliyorsunuz. Video çekenler size duyuruyorum. Bun, bu şey bundan indir yani indirin isterseniz çünkü çok işe yarıyor. Ben de çok seviyorum. Bunu kankam Zümra'dan gördüm arkadaşlar. Zümra'yı buradan çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, dediğim gibi bu uygulamayı isterseniz indirin. Zümra'nın kanalına, Reyhan'ın kanalına, Muhammed'in kanalına bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.